Bir tane çocuk var. Neydi o? Goril Faruk mu nedir o ya? O çocuğu seviyorum. Niye seviyorum biliyor musun arkadaşlar? Hep besmele çekiyor. Bak ben dikkat ediyorum. Siz neye dikkat ediyorsunuz? Siz buna dikkat ediyorsunuz. Alıyor bir buçuğu kafaya dikiyor diyor. Mübarek adam. O Farukcumu da uyarım ben sırf Allah biliyor besmele çektiği için uyarıyorum. Yoksa bana ne YouTuber'lardan. Kardeşim zararlı. Çoluk çocuk görüyor tamam. Diyor ki işte burada diyor bilmem ne borusu var. Orayı kilitliyorum diyor. Buradan aşağı sal. Ne lan bu, otoban mı bu? Ben anlamadım. Ben iki yudum su içsem boğuluyorum da ölüyorum. Neyse kardeşim teşvik verme çoluğa çocuğa. Tamam. Bir tane videosu var izledim. Çünkü bir şeyleri araştırdığım zaman hep genel araştırma yapıyoruz arkadaşlar. Kim buna teşvik veriyor? Kim günaha teşvik veriyor? Kim yanlış bir şeye teşvik veriyor? Kim Müslümanların sağlığına zarar verecek şeyleri teşvik veriyor? Bunları araştırıyorum. Bu Goril Efendi. Ya neyse Faruk diyeyim, adamın adı güzel ya. Neyse Allah ona tövbe nasip etsin. Amin. Allah ona 5 vakit namaz nasip etsin. Amin. Allah Celle Celle o sayfayı ehl-i sünnet sayfa eylesin. Amin. O sayfadan milyonların namaza başlamasına vesile etsin. Amin. Bu da babası yapmaz herhalde.